A T V Haber Merkezi adına hepinize mutlu akşamlar diliyoruz.
Your blessing, Jesus. Protect your servant, Father.
Evet sayın seyirciler, yaşamını Güney Afrika'daki ırk ayrımcılığına karşı mücadeleyle geçiren ve bu mücadelenin sembol isimlerinden biri olan Rahip Tutu'nun gözyaşlarını izlediniz. Bu kez gözyaşları Ruanda'daki korkunç katliamın kurbanları içindi. Evet, dünya savaşlarda, korkunç katliamlarda binlerce kurban veriyor her gün. Ruanda'da ya da Bosna'da. Bugün gündemimizde yine gözyaşı var. Neyse ki gülümseme de eksik olmadı ve Türkiye'nin dünyanın gündeminden işte başlıklar.
Temsilciler Meclisi Bosna için tartıştı. Clinton vetoya hazırlanıyor. Ekmekteki kavgaya siyasi çözüm. Hükümetten çifte operasyon. Polise zirveden destek. Demirel emniyetten hem bilgi hem gönül aldı. Türkeş politikada otuzuncu yılını kutladı. Törenden ilginç notlar. Türban cinayetinde tatbikat. Katilin ağzından dehşet anları. Taksim'de bir film seti. Pakistanlı oyunculardan Miss İstanbul. Bir film seti daha. Bu kez A takımı kaptanı Savaş Ay'ın nişanı var.
Sayın seyirciler, Bosna'da Sırp saldırganlığı Bihać çevresinde Hırvat-Boşnak ittifakı karşısında duralarken ülkenin diğer köşelerinde hız kesmeden sürüyor. Barış gücü ise Srebrenica'dan sonra şimdi de Jepa'yı terk ediyor. Dengeleri etkileyecek bir başka gelişme ise Washington'da yaşanıyor. Amerikan Senatosu'ndan sonra Temsilciler Meclisi de Bosna'ya uygulanan silah ambargosunun kaldırılmasına karar verdi. Başkan Clinton kararı veto etmekte ısrarlı, ancak kürsüdeki tartışmanın sıcaklığı Temsilciler Meclisi'nin Amerikan kamuoyunun hassasiyetini yansıttığını bir kez daha gösteriyor.
Amerikan Senatosu'ndan sonra Temsilciler Meclisi de yüz yirmi sekize karşı iki yüz doksan sekiz oyla Bosna'ya uygulanan silah ambargosunun kaldırılmasına evet dedi. Başkan Clinton'ın karşı olduğu yasa tasarısı mecliste sert tartışmalara neden oldu. Cumhuriyetçi lider Senatör Doyle tarafından sunulan tasarının Clinton'ın demokratları arasında da destek bulması tartışmaları daha da ilginç kıldı.
Being enablers.
Demokratlar kendi aralarında kavga eder gibiydiler.
That's being permitters. It's almost like being accomplice
Azınlık grubu lideri Demokrat Richard Gephardt, ambargonun kalkması durumunda barış gücünün Bosna'dan çekilmek zorunda
Times today is that the U N forces will immediately want to come out. And we're
to those who are committing genocide on this.
kalacağını savunarak tasarıya karşı çıktı.
The first thing that will happen, it's been said many times today, is that the U N forces will immediately want to come out. And we're committed by the word of the President of the United States that will put twenty-five thousand of our people on the ground to defend the Muslims? No.
To conduct a retreat.
Yine demokratlardan Gary Ackerman ise partidaşına hiç katılmıyor ve soruna daha insani bir açıdan yaklaşıyordu.
How do we prevent the people from fighting back and defending themselves? Tying their hands behind their back, that's worse. That's being complicitous. That's being enablers. That's being permitters. It's almost like being accomplices to those who are committing genocide on this planet today.
Büyük bir hezimete uğrayan Başkan Clinton ise kararı veto edeceğini yineledi. Başkanın veto için on günlük bir süresi var. Clinton kararı veto ederse Kongre yeniden tasarıyı oylayacak. Tasarı ikinci oylamada da üyelerin üçte ikisinin desteğiyle geçerse Clinton'ın vetosu geçersiz sayılacak.
Evet, Amerikan Temsilciler Meclisi'nin kararı Başkan Clinton tarafından veto edilecek mi? Veto edilirse karar yeniden Senato'ya ve Temsilciler Meclisi'ne gidip yeniden onaylanacak mı? Amerika sonuçta Bosna Hersek'e silah ambargosunu kaldıracak mı? Bu adımı gözlerini Amerika Birleşik Devletleri'ne dikmiş ülkelerin adımları acaba izleyecek mi? Dünya bu soruların yanıtlarını bekleye dursun. Jepa'dan bugün vahşetin boyutlarını büyütecek iki kötü haber daha geldi.
Haberlerin ilki Birleşmiş Milletler'den. Birleşmiş Milletler Jepa'daki mavi berelileri çekmeye karar verdi. Karar resmi adı koruma gücü olan mavi berelileri korumak için alındı. Çekilme işlemi yarın başlayacak. Peki mavi bereliler de çekilince Jepa'da ne olacak? Bu sorunun yanıtı Amerikan Dışişleri Bakan Yardımcısı Şatuk'tan. Şatuk, Jepa ve Srebrenica'da toplu idamlar yapıldığı konusunda güvenilir bilgiler aldığını açıkladı. Açıklamaya göre Sırplar Boşnak erkekleri topluca idam sehpasına gönderiyorlar. Evet, işte yanıt. Birleşmiş Milletler askerleri varken yaşanan bu korkunç olay, Mavi Bereliler çekildikten sonra kim bilir hangi boyutlara ulaşacak.
Sevgili seyirciler, bugün İstanbul'da da Bosna ile ilgili önemli bir toplantı vardı. on yedi ülkenin çeşitli düzeydeki temsilcileri İnsan Haklarından sorumlu Devlet Bakanı Algan Hacaloğlu'nun daveti üzerine bir araya geldiler ve Bosna'yı konuştular.
Son üç buçuk yıl içinde on yedi bini çocuk, tam doksan dokuz bin ölü, altmış bin sakat insan. Evinden, köyünden göçmek zorunda kalan sekiz yüz elli bin kişi, tahrip edilen binlerce cami, kilise, köy, fabrika. Bunlar Bosna'nın tüyler ürpertici rakamları. Başbakan Yardımcısı ve Devlet Bakanı Hikmet Çetin'le Hacaloğlu işte bu rakamlarla çıktılar on yedi ülke temsilcisinin karşısına. Bu toplantıda askeri harekatlar ya da silah ambargoları konuşulmadı. Konuşulan savaşın insani boyutuydu. Hikmet Çetin savaşın insani boyutunu gözler önüne serdi ve Avrupalıları rakamlarla sarsmaya çalıştı ve hatırlattı.
Unutmayalım ki Bosnalılar da insandır. Ve o çocuklar da Tanrı'nın çocuklarıdır.
Onların yaşama hakkı, onların insan hakları da kutsaldır.
Çetin, savaşın yayılma tehlikesine de dikkat çekti. Çetin'in NATO içinde bir mesajı vardı.
NATO kendi hedefi, kendi amacı doğrultusunda sonuç alıncaya kadar o müdahaleyi sürdürmelidir ya da NATO hiç buna karışmamalıdır.
Simültane çeviri yapılmasına karşın bütün bunları bir kez de Devlet Bakanı Hacaloğlu anlattı. İngilizce olarak. Rehabilitasyon çalışmalarına başlanması, savaş suçlularının uluslararası mahkemelerde yargılanması gereğini bir kez daha yineledi. Bosna Hersek Büyükelçisi Hayruddin Somun, Hırvatistan Başkonsolosu Cicvariç'le Almanya, Fransa, İngiltere, İspanya, İsveç ve İtalya Büyükelçilerinin katıldığı, Rusya, Amerika, Danimarka ve Belçika'nın ise başkonsolos düzeyinde temsil edildiği toplantı daha sonra basına kapalı olarak devam etti. Şimdi gözler yarın açıklanacak olan sonuç bildirgesinde.
Ve sayın seyirciler, ekmekte zam tartışmasına hükümet noktayı koydu. Soframızdaki ekmeğe çifte destek geldi. Hükümet hem gümrük fonunu düşürerek stokçuya ithalat sopasını gösterdi, hem de K D V oranlarını düşürerek ekmeği ucuzlattı.
Bir süredir fırıncılarla belediyeler sıkı bir pazarlık için karşı karşıyaydı. Ekmeğe zam pazarlığı. Ancak bu kez fırıncıların zam talebinin ardında buğday ve un piyasasında hortlayan stokçuluk vardı ve stokçuluğa çare ithalatla terbiyeydi.
Bize müsaade etsinler, biz ithal edelim. Bunu ithal edelim, buğdayı ithal edelim. Yani bu Türkiye'de yoksa başka memlekette yok mu? Ne olacak?
Bu yıl buğday rekoltesinin az ve düşük kalitede olması bazı fırsatçıları buğday ve un stokçuluğuna yöneltince bir çuval unun fiyatı bir ayda dört yüz elli bin liradan sekiz yüz elli bin liraya tırmanmıştı. Ekmek fiyatının on bin liranın üzerine çıkması an meselesiydi.
Ekmek fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Pahalı. Bu kadar halk ne yiyecek? Fakir halk. Olur mu hiç? Ucuzlanması lazım.
Sonunda hükümet gecikmeli de olsa beklenen adımı attı ve buğday ithalatında alınan ton başına yirmi dolarlık gümrük fonunu kaldırdı. Yani ithalat kapısı iyice açıldı. Hükümet piyasaya ve stokçuya ithalat sopasını göstermekle yetinmedi ve bir adım daha atarak ekmek fiyatında K D V indirimiyle ucuzluk sağladı. Bakanlar Kurulu'nda imzaya açılan kararla ekmeklik buğday unuyla ekmekteki K D V yüzde sekizden yüzde bire düşürüldü. Bu indirimle ekmekte yüzde yedi civarında bir ucuzlama sağlandığı belirtiliyor. Yani geç oldu ama iyi oldu. Çifte müdahaleyle ekmek zam kıskacından şimdilik kurtuldu.
Sayın seyirciler, M H P Genel Başkanı Alparslan Türkeş Başbuğluk'ta otuzuncu yılını kutladı. Kutlamalar M H P'ye göz kırpan, merkez sağa mesaj verilen bir güç gösterisi gibiydi. Akşam başlayıp Keçiören'de stadyumda gece yarısına kadar süren şenliklerde ülkücüler başbuğluğuna taze kan verdiler.
Tabutluklardan parti liderliğine hem de otuz yıl. Tabutluk ne mi? Bizim kuşak için söylüyorum. bin dokuz yüz kırk dört yılında Alparslan Türkeş'in Turancılıktan yargılanırken yattığı hücreye verilen isim. İşte böyle bir otuz yıl. Onu Türk kamuoyu bin dokuz yüz kırk dörtte Türkçülükten yargılanırken tanıdı. Sonra bin dokuz yüz altmışta ihtilalin güçlü sesi. bin dokuz yüz altmış beşte Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi Genel Başkanı seçildi ve o gün bugündür lider. on iki Eylül öncesinde milliyetçi cephelere en az sayıyla katılıp en etkin parti oldu Milliyetçi Hareket Partisi. on iki Eylül sonrasında çeşitli partilere dağılan arkadaşların bir gün yuvaya döneceğini düşünüyor ve yine sabrediyordu. İşte otuzuncu yılında sahada kilit isim olduğunu bir kez daha kanıtladı. Konuşmalar övgü doluydu.
Kendisinin savunduğu fikirlerin en başta geleni ve en önem taşıyanının milliyetçilik olduğuna inanıyorum.
Ben, ben siyasete Sayın Türkeş'ten çok sonra girdim. Kendisini bir devlet adamı niteliğiyle tanıdım.
Evet, her seferinde bitti denilen Alparslan Türkeş bu kez üslup değiştirmiş olarak yine gündemdeydi. on iki Eylül öncesi malzeme, komünizm tehlikesi bitmiş, yerini bölücülük almıştı. Bu da sahadaki gençlerin ona yönelmesinde en önemli faktördü.
P K K belasına gelince P K K belasının kökü kazınacaktır.
Türkeş artık söze komünistler diye başlamıyor ama milliyetçiliği ön planda. Ancak geçirdiği tecrübelerden olsa gerek verdiği imaj bu kez daha ılımlı. Keçiören Fatih Stadyumunda bir yıl dönümünden çok seçim zaferi havası vardı. Çoğunluğunu kadın ve çocukların oluşturduğu toplulukta her yaştan eller kurtbaşı şeklini almış bütün gece havadaydı. Azerbaycan eski Cumhurbaşkanı Elçi Bey taraftarlarından alınan bu simge anlaşılan fazlasıyla tutmuştu. İzzet Altınmeşe coşkuya kapılarak bozkurt selam verirken başındaki ülkücü gençlik bandajında rahatsız olmadığını göstermek için türkü boyunca çıkarmadı. Ülkücü gençler sanatçıların da kendileri gibi düşünmesini istiyorlardı ki aynı şeyi Muazzez Ersoy'a da yaptılar. Türkeş yorgun ama mutlu görünüyordu. Bozkurtlar çağa uymuş, müzikli toplantılarda bir araya geliyorlardı artık. Ne yargılanmalar, ne tabutluk hücresi, ne on iki Eylül öncesi akan kan. Hepsi unutulmuş, yorgun gözler ileriye bakıyordu. Belki de koalisyon ortağı olarak da olsa iktidara. Alparslan Türkeş'i otuz yıldır verdiği siyasi mücadele için gerçekten kutlamak gerekiyor. Ama otuz yıldır siyasi sahnesinde olan tek lider elbette Alparslan Türkeş değil. Birçoğu sahnede. Ama onların bu varoluşlarında onların başarısı kadar halkımızın hafızasının zayıflığı da yok mu? Tayfun Talipoğlu, A T V Ankara.
Tatbikat, katilin ağzından dehşet anları.